Göre yaz aylarında düğün var, sonrasında da bebek planları var deniyor.
Ya biz bundan 2 hafta önce bunlar ayrıldı diye konuşmadık mı?
Abi karantina için ayrılmışlardı.
Hayır, karantina değil abicim.
Hala karantinadalar aslında.
Ailesi sildi muhabbeti açılmıştı.
Yok.
Bilmem ne açılmıştı.
Hayır, hayır, ailesini silmişti.
Varsayımdı.
Hayır, tamam işte.
Çocuk ailesini silmişti.
Çocuk ailesini silmişti.
Ya şimdi level atlara çocuk mu yapıyorlar?
Şimdi evlenip çocuk yapacakları iddia ediliyor.
Şimdi evlenip çocuk yapmak için ya da evlenmeden çocuk yapmak için
Acun'dan izin almış mı? Acun'dan izin almış mı Hadise?
karantinanın <laughs> bitmesi lazım.
Acun'dan izinsiz tuvalete gidemez.
Evet, ne diyorsunuz?
Karantinanın
İzin
Çocuk yaparsa çünkü
bitmesi lazım.
almış mıdır?
niye? Program var abi bir şey.
Tabii.
Acun'dan izinsiz tuvalete gidemez.
Yo, hamile olarak da katılır. Hamile olarak da katılır ama çocuk yapma şansları şu aşamada yok.
Ben bir iddiada bulunacağım abicim.
Şu aşamada yok.
Hadise Kaan Yıldırım'la evlenmeyecek.
Yani.
%100. 99 değil bak, %100. Hadise Ramazan bayramından sonra Haziran ilk haftası da ayrılır. Beraberse şayet şu anda.
Niye evlenmeyecek?
Evlenmez abiciğim.
Bak, evlenir evlenmez.
Evlenmez. Her iddiaya girelim.
Onun bileceği iş. İddiaya girelim, ben de evlenmez derim.
Ezgi Oğulcan'la evlenirse, Ezgi Oğulcan'la evlenirse Kaan çok ısrar eder de
<laughs> Hadisenin evleneceğine ben de inanmıyorum şu aşamada. Hayatının ve sanatının zirvesinde.
Hadise evlenirse de sözleşmeli evlenir. Bunu lafımı da unutma. Parayı seven bir kadın çünkü.
Ben sana başka bir şey daha söyleyeceğim.
Hadise evlenmez, evlenirse sözleşmeli evlenir.
Başka bir şey daha söyleyeceğim. Hadise ve Hadise ayarındaki sanat camiasında varlığı şeyi yüksek olan insanlar sözleşme yapmadan zaten evlenmiyor artık.
Peki hiçbir erkek bir kadından bir talepte bulunmuş mu acaba boşanırken bu ünlülerin evlendiğinden? Bak çok ilginç bir konu bu.
Nasıl?
Şimdi kadın star, zengin bir erkekle evleniyor.
Evet. Evet.
Boşanırken erkeğin talebi olmuş bu kadından. Hiç hep kadınların oluyor ya.
Evet.
Erkeğin olmuş mu acaba?
<laughs> Güzel bir soru.
İstisna örnekleri var, hatırlıyorum da isim hatırlamıyorum.
Aklına gelen var mı geçmişten yani?
Mesela Hülya Avşar Kaya Çilingiroğlu.
Niye, Kaya'nın parası var ya?
Kaya'nın işi de var, bir şey de istemedi.
Kaya'nın durumu çok iyi. İşi gücü.
Ayrıca bir sorun da yaşamadılar. Çok medeni bir şekilde ayrıldılar. Çok medeni bir şekilde çocukları içinde bir araya geliyorlar. Yanlış örnek.
Sibel Can Hakan Ural. Aklıma gelenleri söylüyorum şimdi çok ünlülerden.
Sanmıyorum. Öyle bir şey zaten okumadım. Yok, şu anda hafızamda para isteyen, eşinden para isteyen hatırlamıyorum. Şimdi konuyu dağıtmadan aslında düğün dernek meselesine getireyim. İki kelime bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Birkaç gün evvel gazetelerde, internet sitelerinde bu yaz düğün dernek olmayacak şeklinde haberler vardı.
Hı hı.
Üzülerek izledim. Çünkü davet, düğün, dernek mekanlarında süsleme, video, fotoğraf, yeme içme sektörü
Organizasyon.
Tüh Salih abi ya.
vesaire.
Salih abi ya.
Organizasyon.
Yarana parmak bastım.
2 ay sonra evlenmek isteseydim demek ki evlenemeyecekmişim.
Dur.
Tüh.
Şimdi
2 ayla mı yırttık ya?
yazık günah ya.
Ekim'de evlendim ya.
Da mağdur oldu ve hatta bir şeyini de ben sosyal medyamda paylaştım.
Ben onun için söylemiyorum. Eşe sen gülüyorsun da ben başka açıdan bakıyorum. Demek ki bir sene sonra evlenseymişim daha ucuz evlenirdim. Çünkü iş olmayacak, bilmem ne olmayacak. Ayşe ucuzlayacaktı, daha ucuz evlenecektim ben de.
Bakın arkadaşlar.
Doğru, dünyanın parasını ödedik diyorsun.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Ama çok önemli bir konudan bahsediyorsunuz, evet.
Çok önemli bir konu. Sosyal mesafe, bak.
Abi tek orası değil Salih abi. Ona girersek hepsi bir zincirleme bu iş hayatının. Ekonomi hep bir zincirleme. Tek o değil, her konuda böyle yani.
Turizm Bakanlığı,
Tabii tabii.
Şimdi ben ne yapayım benim dükkanları?
evet.
Evet.
Bak kaç kişi çalışıyordu?
68 kişi.
Restoran.
Sadece.
Öbürü 500 kişilik davet alanı vardı. Öbürü çiçek süsleme yapıyordu. Öbürü mutfakta çalışıyordu.
Fotoğrafçısı var, mutfağı var, oyu var, buyu var, çiçekçisi var.
Totali söyleyeyim. Bu sektörde 2 milyon kişi ekmek yiyor.
Evet.
Doğru.
Arkadaşlar,
Abi yeme içme de öyle, daha fazla.
önümüzdeki günlerde rehavete kapılmadan önlemler alınacak tabii ki. Rehavete kapılmadan korunmaya devam edeceğiz. Ancak bu mekanların da sınırlı sayıda kişiler için açılması lazım.
Evet.
500 kişilik, 1000 kişilik davet değil de mekana göre 200 kişilik davet yapılabilmesi lazım. Bu sektörlerin, bu 2 milyon kişinin ekmek parası
Evet, şu
İkimizin de ortak
kazanması için.
anda.
dostu, benim de abim Barış Dalan. Sohbet ediyoruz telefonda. Anlatıyoruz ekonomiyle ilgili, her şeyle ilgili. Biliyorsun bunlar hem sağlık sektöründe hem eğitim
Eğitim,
Evet, evet.
sektöründeler. Ferruh'cum diyor, yani hastanelerimizden birisi pandemi olmamasına rağmen hastaneye gelip kapısını çalan yok diyor. İnsanlar korkudan bile hastaneye gidemiyorlar.
Bütün sektörler çok...
Yani bu tek o sektör için, her sektör için böyle.
evet, evet,
Evet. Zaten her alanda da biliyorsunuz öneriler yapılıyor.
Ve bu ekonominin ve bu şeyin düzelmesini en çabuk bir şekilde yaz ayları biraz hareketlenir gibi diyor ama çok büyük kanunlar gelecek diyorlar. Yani mesela ben restorantımda masalara mesafe koyacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım.
evet, evet, evet.
Ama abi yapsam da bu insanlar bu korkuyu atlatıp gelecekler mi? Bir insan şimdi uçağa binip Bodrum'a gidip o otelde kalacak mı? Aynı havuza girecek mi?
Gider, gider de
Şimdi bu korkuyu salıyoruz, salıyoruz ama yani bu işin bir de sonrası var. Bu işin bir de ekonomik tarafında çöküşü, kalkışı olmaz. Hadi bunu atlatırsın sağlık tarafını.
Evet.
Ekonomini zor kaldırırsın.
Sağlık her şeyden önemli ama ekonomik olarak da çok zora gidiliyor.
onun için
Bununla ilgili her alanda da önerilerde bulunuluyor zaten. Devletimiz de gerekli önlemleri alacak diye düşünüyorum.
bana göre Mayıs ayı itibariyle, Mayıs'tan sonra, Mayıs'ın sonundan sonra Haziran başında hafif esnemeler olacak.
Abi Mayıs'ın ortasına geldik yani.
Yoksa buna devletin de ekonomik olarak gücü yetmez. Zaten biz küçük esnaflar, Senin gibi.
Ben ondan bahsetmiyorum.
Bitti.
Biz gidebilecek miyiz oralara?
Evet. Bir de mesela şey olmuş, yani ihtiyaç sahibi olarak da inanılmaz başvurular olmaya başlamış.
Gidilir. Gidilir.
Yani ihtiyaç sahibi rakamları çok artmış.
Çok.
Yani çok çok artmış. Çok mağdur olan, çok zor durumda kalan, işte sen diyorsun 68 kişi bende var diyorsun. Bunun gibi hep mağdur olan yeme içme tarafında.
Sadece yeme içme tarafında. Prodüksiyon tarafı var, başka ticaret tarafı var.
Yani milyonlarca insanın mağduriyeti söz konusu.
Dergi çıkarıyorum. Dergi çıkartıyorum arkadaşlarım, aylık dergi.
Ha evet, evet.
8 kişi de bende var. 7, 8 kişi de bende var. Yani bu insanlar evlerine ekmek götürmek zorunda.
Evet doğru.
Çarkın dönmesi lazım.
Allah sonumuzu hayır etsin, her şeyin iyi diyelim, iyi olsun.
Evet.